İktidarın yolu Kılıçdaroğlu. Hak, hukuk, adalet, ruhunda asalet. Gençler sana emanet Kılıçdaroğlu. Hak, hukuk, adalet, ruhunda asalet. Yürüyor iktidara Kılıçdaroğlu.
Çok teşekkür ederim. Çok çok teşekkür ederim. yirmi iki yıldır bıkmadık mı? Bıkmadık mı? Bıkmadık mı? yirmi iki yıldır bıktık. Vallahi değişime ihtiyacımız var. Hepimizin değişime ihtiyacı var. Beraber birlikte olmaya ihtiyacımız var. Bakınız, çok kamplaştık. Çok kutuplaştık. Birbirimizi sorgulamaya başladık. Komşumuzu sorgulamaya başladık. Arkadaşlarımızı sorgulamaya başladık. Ya biz aynı ülkede, aynı atmosferde, güzel bir coğrafyada beraber yaşamak istiyoruz. Huzur içinde yaşamak istiyoruz. Dostlukla yaşamak istiyoruz. Atalarımız ne güzel demiş, komşu komşunun külüne muhtaçtır. Ya komşunun kimliğini sorgulamaya başladık. Emin olun, bu ülkeye baharı getireceğim bu ülkeye. Bu ülkeye huzuru getireceğim bu ülkeye. Bu ülkede herkesin inancına, kimliğine saygı duyacağız. Hep beraber duyacağız. Herkesin karnının doyduğu bir Türkiye. Herkesin huzur içinde yaşadığı bir Türkiye. Her evde huzurun, her evde bereketin olduğu bir Türkiye. Annelerin çocuklarını güven içinde okula gönderdikleri bir Türkiye. Yoksulluk derinleşti biliyorum. Ailelerde büyük sıkıntılar var biliyorum. Üniversiteyi bitiren evlatlarımız iş bulamıyor. Yıllardır bunu biliyorum. Bütün sıkıntıları biliyoruz. Bakınız, az önce Zonguldak'tan geldik buraya. Ya Allah aşkına, yerin altı kömür dolu. Güney Amerika'dan kömür geliyor. Güney Afrika'dan kömür geliyor. Rusya'dan kömür geliyor. beş bin işçi alacağımızın sözünü verdim orada. beş bin işçi alacağımızın. Bir de bize milliyetçilik dersi veriyorlar değil mi? Önce senin insanın karnı doyacak. Bu ülkenin insanının karnı doyacak. Bu ülkenin insanının işi gücü ve aşı olacak. O nedenle başka bir sözüm daha var. En geç iki yıl içerisinde bütün Suriyeli kardeşlerimizi Suriye'ye uğurlayacağız.
Onlar yapamıyorlar, beceremiyor, umutlarını oraya bağladılar. Onlar oraya umutlarını bağladılar. Bizim umudumuz sizsiniz. Geleceğimiz sizsiniz. Karar verecek olan da sizsiniz. Kemal dede Çankaya'da çay içeceğiz mi diyorsun? Söz söz. Çay içeceğiz, hep beraber içeceğiz. Benim saraylarda gözüm yok. Saraylar bize göre değil. Ben halk gibi yaşarım. Sizler gibi yaşarım. Evim, barkım, çoluğum, çocuğum, her şey sizler gibi. Her şey. Gençler attılar bu sloganı. Bir şey söyleyeceğim gençlere. Buraya gelmeden önce baktım. Benim de dersimi çalışmam lazım tabii. Gençler, dokuz bin dokuz yüz otuz genç ilk kez Bartın'da sandığa gidecek, oy kullanacak. Yani yaklaşık on bin genç sandığa gidecek, oy kullanacak. Şimdi gençler, siz demokrasiden yana mısınız? Özgürlükten yana mısınız? Kardeşlikten yana mısınız? Her evde huzurun, her evde bereketin olmasından yana mısınız? Kadın erkek eşitliğinden yana mısınız? O zaman benim size bir sözüm var. Sizin bütün hayalleriniz benim hedefim olacak. O hedefi gerçekleştireceğiz. Beraber gerçekleştireceğiz. Birlikte gerçekleştireceğiz. Ayrıca gençler, size şunu da söyleyeyim. Bir şey daha söyleyeyim size gençler. Sandığa gidip oy kullanacak ilk kez beş milyon üç yüz bin genç var. beş milyon üç yüz bin genç otoriter bir yönetimi değiştirmek ve demokrasiden yana oy kullanmak için sandığa gidip oyunu kullandığında bu ülkeye demokrasi gelecek. Ve sizler dünya siyaset tarihine olağanüstü bir armağan bırakacaksınız. Dünya siyaset tarihini yazanlar şunu diyecekler. Türkiye'de otoriter bir yönetim vardı ama o ülkenin gençleri, Mustafa Kemal'in gençleri sandığa gittiler, otoriter yönetimi demokratik yollarla değiştirdiler diyecekler. Dediğim gibi gençler, dünya siyaset tarihine bir armağan bırakacaksınız. Bunun için hazır mısınız? Hazır mısınız? Hazır mısınız?
Bay Kemal de hazır. Sakın unutmayın. Beraber, beraber yapacağız. Birlikte yapacağız. Birlikte mücadele edeceğiz. Çünkü ülkenin büyümeye ihtiyacı var. Ülkenin kalkınmaya ihtiyacı var. Ülkenin fakirleşmeye değil, zenginleşmeye ihtiyacı var. O nedenle kaynakların doğru kullanılması lazım ve yerinde kullanılması lazım. Bunun için bütçelerin sağlıklı yapılması lazım. Ben bazen diyorum ya, işçiye, emekliye biraz ücreti artırın. Ya bu insanlar perişan oldu. Zam yapıyorsun, pazardaki zam ondan daha fazla. Bir aylık alıyor, bir bakıyor on beş gün sonra aldığı aylık erimiş oluyor. O nedenle bütçeyi yaparken sağlıklı ve tutarlı, artı herkesin rahat geçinebileceği bir gelire sahip olması lazım. Buna karar veren organ siyasi otoritedir. Unutmayın. Paranın kime, hangi gruplara, hangi kesimlere aktarılmasına karar veren organ siyasi organdır. Bu siyasi organın bu kararını şekillendirdiği kanun adı da bütçe kanunudur. Dolayısıyla ben emekliye ta iki bin on beş tarihinden bu yana Ramazan ve Kurban Bayramı'nda birer maaş ikramiye verin, asgari ücret kadar ikramiye verin dedim. Emekli var mı aramızda? E maşallah. Birer maaş ikramiye verin dedim. Önce para yok, para nerede, bir sürü gerekçe uydurdular. Sonra baktılar ki bu Kılıçdaroğlu bu işin arkasını bırakmıyor. Birer maaş bin lira verdiler. Sonra seçim zamanı geldi, biraz artırdılar. Dedim ki asgari ücret kadar vereceksiniz. Asgari ücret. Adı üstünde. Asgari ücret yılda iki sefer veriyorsun zaten. Biraz artırdılar ve öyle kaldı. Okuyacağım birazdan. Ondan sonra, ondan sonra ben asgari ücret kadar emekliye ikramiye verilmesi gerektiğini söyledim, vermediler. Ve ben söz verdim. Önümüzde Kurban Bayramı var. Bütün emekliler aylıklarını çekmeye gittiklerinde on beş bin lira parayı kendi hesaplarında görecekler. on beş bin lira parayı. Para var arkadaşlar. Türkiye zengin bir ülke. Fakir bir ülke olsak deriz tamam. Beşli çeteye para var. Yandaşlara para var. Dört yerden, beş yerden, altı yerden aylık alanlara para var. Emekliye gelince para yok. Para var, var, var para. Var para. Evet, ne zaman düşse ülke bir dara, bir Kemal çıkar ortaya diye söylüyorsunuz.
Beraber, beraber ve birlikte Türkiye'yi kurtaracağız. Beraber ve birlikte mücadelemizi yapacağız. Eğer beraber ve birlikte olursak demokrasiyi güçlendirmiş olacağız. Bir şey daha. Hayat pahalılığının bütün sıkıntısını çeken ev kadınlarıdır. Ev kadınlarıdır. Büyük sıkıntı çekerler. Yani çocuğu okula gönderirken sıkıntı çeker, üniversiteyi bitiren oğlu, kızı iş bulamamışsa sıkıntı çeker. Çocuğu okula gönderecek, beslenme çantasına ne koyayım diye bir sürü sıkıntı çeker. Hayatın bütün sıkıntıları ev kadınının, kırsalda çalışan kadının omuzlarındadır. İki sözüm var. Bir, kırsalda çalışan ve gençlerin sosyal güvenlik primini devlet ödeyecek. Yani kırsalda çalışan Karadenizli kadın cebinden beş kuruş para çıkmadan kırsalda çalıştığı sürece her ay onun sosyal güvenlik primini devlet olarak biz ödeyeceğiz. Ayrıca gençlerin de kırsalda çalışmak kaydıyla gençlerin de sosyal güvenlik primini yatıracağız. Ev hanımlarının aile destekleri sigortası getireceğiz. bin dokuz yüz yetmiş bir yılından bu yana uygulanmıyor. bin dokuz yüz yetmiş bir yılından. Uygulanan politika şu: fakir ailelerin çocuklarını topluyorlar veya fakirleri topluyorlar, televizyon kameralarını çekiyorlar, gel buraya diyorlar, onlara gıda, yiyecek paketler dağıtıyorlar, fotoğrafı çekip yayınlıyorlar. Bu olmaz. İnancımızda sağ elin verdiğini sol el görmeyecek. Hiç kimsenin yoksulluğunu afişe etmeyeceksiniz. Bakınız az önce, az önce Ekrem Başkan konuştu. Başkan seçilmeden önce yine bir sürü laflar ettiler. Vay efendim işte siz gelince yardımlar kesilecek, şu olacak, bu olacak. Ve bir ara dedi ki malum kişi, efendim siz süt dağıtacaktınız. Ne oldu, sütleri dağıtmıyorsunuz. Halbuki Ekrem Başkan başkan olduktan sonra süt dağıtıyordu. Ama o sütü dağıtırken yoksul ailelerin yoksulluğunu teşhir etmiyordu. Aylardır yapıyor zaten onu. Yine yapıyor onu. Şimdi biz şöyle yapacağız. Yasasını çıkaracağız. Aile destekleri sigortası olacak. Asgari ücretin altında geliri olan veya hiç geliri olmayan ailelere en az asgari ücret kadar bir parayı kadının banka hesabına yatıracağız. Kadın gidecek, aylığını çekecek, çoluk çocuğun rızkını sağlayacak. Sosyal devlet dışında hiçbir kadının yoksul olduğunu hiç kimse bilmeyecek. Dolayısıyla devlet kadının güvencesi olacak. Birileri değil, şu değil, bu değil. Devlet, sosyal devlet kadının en büyük güvencesi olacak. Ve ona her türlü desteği vermiş olacak.
Aile destekleri sigortası geldiği zaman nasıl olacak bu? Onu da haklı olarak kadın kardeşlerim sorabilirler. Nerede bir aile hekimi varsa orada sosyal hizmet uzmanları da olacak. Sosyal hizmet uzmanlarının yüzde doksan dokuz virgül dokuzu kadınlardan olacak. Bunlar evlere gidecekler. Evdeki ailenin durumunu raporlayacaklar. Geliri ne kadar, gideri ne kadar, ev kirada mı, değil mi, kaç çocuğu var, üniversiteye giden çocuğu var mı, engelli var mı, yaşlı var mı, bakıma muhtaç birisi var mı raporlayacaklar. O rapor üzerine en az asgari ücret tutarında kadının banka hesabına para yatacak ve kadın gidip parasını çekecek, çoluk çocuğun rızkını sağlayacak. Ayrıca yoksul ailelerde, bu ailelerde eğer devlet işçi alacaksa önce bu ailelerin çocuklarını işe alacak. Yani eğer torpilse torpili garip, garibandan yana yapacağız. Evet diyeceğiz, bu ailelerin çocuklarının işe alınması gerekir. Gençler, size bir sözüm daha var. Devlette torpili bitireceğim. K P S S sınavında aldığınız puana göre atamayı yapacağım. Hiç endişe etmeyin. O konuda da sözüm var gençler sizlere. Asla ve asla izin vermeyeceğim. Asla. Asla izin vermeyeceğim. Ayrıca bir şey daha yapacağız. Bütün köy okullarını yeniden açacağız. Bütün köy okullarını. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında yüz bin öğretmenin atası, atamasını yapacağız. Bütün okullarda öğrencilerle öğretmenleri buluşturacağız. Böylece köye daha farklı bir hava gelmiş olacak. Köyün imamı olacak, köyün öğretmeni olacak, köyde ziraat mühendisi, ziraat teknisyeni olacak, köyde veteriner hekim olacak. Sen ne ezilen, insanca, hakça bir düzendirdi. Sen ne ezilen, insanca, hakça bir düzendirdi. Aynısını yapacağız. Ne ezen, ne ezilen, insanca, hakça bir düzeni gerçek, gerçekleştireceğiz. Bize arada bir sorgulama da yapıyorlar. Milliyetçiliğimizi sorguluyorlar. Yok masanın altı, yok masanın üstü, yok masanın yanı, yok şunun yanında, bunun yanında. Bunların hiçbirisine inanmayın. Ben ne diyorsam ona inanın. Onların kanallarını biliyorum. T R T'yi de biliyorum. Neler yaptıklarını da biliyorum. Bize inanın. Ne söylüyorsak sözümüz sözdür. Biz onlar gibi değiliz. Bizim iki kırmızı çizgimiz var. Bayrağımız ve vatanımız. Nokta.
O kadar. Bayrağımız ve vatanımız nokta. Bayrağımız ve vatanımız için her türlü fedakarlığı yapar, gözümüzü kırpmadan ölüme gideriz. Peki bunlar ne yaptı? Süleyman Şah Türbesi'ni bizim topraklardan Süleyman Şah Türbesi'ni kaçırdılar. Kaçırırken de bayrağı indirdiler. Ya sen kendi ülkende, kendi toprağını nasıl Süleyman Şah Türbesi'ni kaçırırsın? Nasıl kaçırırsın? Bir de kalkmış bana milliyetçilik dersi veriyor. Ya sen kim? Milliyetçilik kim? Kimsin sen? Bir şey daha, bir şey daha. Kuzey Irak'ta askerlerimizin başına çuval geçirildi. Ne söyledi? Ne söyledi? Nota verecek misiniz diye sorduğunda müzik notası mı dedi. Yok, yok çekmeyin. Sandığa gideceksiniz, tepkinizi sandıkta göstereceksiniz. Benim için önemli o. Sandığa gideceksiniz. Suriye'de otuz dört askerimiz şehit oldu değil mi? Evet. Nefesi nerede aldılar? Putin'in kapısında. Ya şehit olan bizim askerimiz. Vuran Rusya. Eğer özür dilemesi gereken varsa Rusya'nın özür dilemesi lazım. Beyefendi koşa koşa gitti Putin'in kapısına. Putin'in kapısında bekledi. Putin kronometreyi açtı. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'nı kapıda kaç dakika beklettiğini bütün dünyaya gösterdi. Sonra kapıyı açtı. Beyefendi gelebilirsin, oturabilirsin dedi. Bu benim onurumu derinden yaralayan bir şeydir. Ne olursa olsun Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı bu pozisyona düşemez. Biz asla böyle bir pozisyona düşmeyeceğiz. Değerli kardeşlerim, asla düşmeyeceğiz. Ayrıca efendim senin mal varlığını araştırırım ha diye tehdit etti. Tık yok. Demiyor ya, istiyorsan araştır. Ama Bay Kemal olsa ne derdi? Araştırmazsanız namertsiniz derdi. Araştırmazsanız namertsiniz. Yeni bir Türkiye'yi, güzel bir Türkiye'yi birlikte hayata geçireceğiz. Kavgadan uzak, herkesin sevgi içinde, güzellik içinde, Bartın'da dahil olmak üzere kentin çok sokaklarında, caddelerinde, parklarında gezdiği, huzur içinde en azından kucaklaştığı bir Türkiye'yi inşa edeceğiz. Kavgadan bıktık artık. Bunun çıkması lazım. Ve size sözüm var, seksen beş milyonun Cumhurbaşkanı olacağım. Oy versin veya vermesin. seksen beş milyonun hiçbir ayrım yapmadan seksen beş milyonun Cumhurbaşkanı olacağım. İnşallah göreceksiniz.
Ekrem Başkan da, Mansur Başkan da, Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak onlar da görevlerinin başında olacaklar. Ayrıca Millet İttifakı'nı oluşturan Sayın Genel Başkanlar da Cumhurbaşkanı yardımcısı olacaklar. Tam iki bin dört yüz maddelik bir ortak mutabakat metni hazırladık. iki bin dört yüz madde. Yani iktidara geldiğimizde ne yapacağız? Tarımda ne yapacağız? Üretimde ne yapacağız? Sağlıkta ne yapacağız? Ambulans mı? Evet, buraya bir sağlık görevlileri bakabilirse. Evet. Bütün bunlara bakacağız ve Türkiye'ye gerçekten zengin Türkiye'yi daha da zenginleştireceğiz. Kaynakları daha iyi bir pozisyona getireceğiz. Şunu sakın unutmayın. Bu beşli çeteler ve yandaşları paraları çalıp yurt dışına götürdüler. Sanıyorlar ki Bay Kemal o paraları getirmeyecek. Son kuruşuna kadar getireceğim o paraları. Son kuruşuna kadar. Milletin parasıdır o. Son söz. Kul hakkı yemedim, kul hakkı yedirmeyeceğim. Şimdi onlara da sesleniyorum. Benim söylediğim onlar da söylesinler. Kul hakkı yemedim, kul hakkı yedirmeyeceğim desinler bakayım.